Merhabalar, burası Türkiye'nin en derin magazin çukuru şokopop. Kavga, polemik, basitlik, skandal hepsi bu kanalda.
Kaset piyasasının yeni kraliçesi şerefine. Bu bir rekordu. Bir haftada 500 bini buldu.
Bu gidişle 1 milyonu aşacağız galiba.
Demir Attım diye bir parçamız var, onu bulduk. Ebru Gündeş oldu sizlerin sayesinde.
Süper oldun ama.
Siz de onların sayesinde, onlar, onlar, onlar.
Ebru Gündeş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence yaşına göre çok fazla kalın sesli buluyorum. Bunun için özel bir girişimde bulunuyor mu bilmiyorum ama.
Sesimi kalınlaştırmak için hiçbir şey yapmıyorum. Bu Allah vergisi.
Allah'tan olanmış.
Ebru Gündeş'e sormak istediğiniz bir soru var mı?
Var. Roman mısınız?
Keşke roman olsaydım. Ama roman değilim. Gaziantep'liyim.
<laughs> Ailenizin kızı Ebru Gündeş diye ben.
Geçtiğimiz bölümde 18 yaşındaki Ebru Gündeş'in Kül Kedisi masalını andıran şöhret yolculuğunun ve Unkapanı'nın iç dinamiklerini incelemiştik. Bu bölümde bir anda tüm dünyası değişen Ebru'nun şöhret ve şöhretin getirdikleriyle imtihanını mercek altına alıyoruz.
Kızım sen neyle oynadığının farkında mısın? Aman şöhreti de batsın parası da.
Ölmemiş babanıza ait fake mezar taşlarınız hazırsa hiç hız kesmeden Ebru'nun kariyerinin ilk aylarına, yani 1993'ün Ocak ayına geri zıplıyoruz.